Musa! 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 Neredesin?
Orhan, beni mi arıyorsun sen?
Babamı sen öldürdün.
Ben senin babanı öldürmedim kardeşim. Ben babanın ölmesini istedim. Babanı Sanem öldürdü. Karıştırmayalım.
Babamı sen öldürdün. Sen de öleceksin Musa. Ama ben başkasının elini kullanmayacağım senin gibi. Sen de öleceksin.
Her şey toprak için be Orhan'ım. Hani senin Murat Hoca diyordu ya, topraktan geldik diye. İşte o toprak içinde her şey.
Orası kolay. Sen saklama kendini, ben seni toprağına kavuşturayım.
Toprakları bana düzgün bir şekilde verseydiniz bunların hiçbiri yaşanmazdı. Bu kadar insanın canına kıyılmazdı. Toprağa verseydiniz şimdiye mesele bitmişti Orhan'ım.
Uzatma Musa, uzatma. Neredesin sen onu söyle. Sadece yerini söyle. Gerisi çok çabuk olup bitecek.
Söyleriz ya, acele niye ediyorsun? Şu son kalan zamanımın tadını çıkarayım. Seni şöyle doya doya bir seyredeyim ya.
Kameraya gerek yok Musa. Kameraya gerek yok. Ben sana yüzümü daha yakından gösteririm.
Seninle hesaplaşacağız Orhan. Bak sana ne diyeceğim. Eğer beni öldürürsen bonus olarak Oğuz Doğu'yu veriyoruz.
Ben Oğuz'u çoktan öldürdüm. Geberdi o.
Oğuz Doğu'yu. Allah Allah. Ama Oğuz Bey şu an benim karşımda kanlı canlı duruyor. Onu ne yapacağız? Bak bağlıyorum şu anda. Sizi öldürdüğünü söylüyor bu manyak.
Selamun aleyküm. Bak sana ölü selamı veriyorum ha.
Oğuz! Seni bir kere öldürdüm. Bir kere daha öldürürüm. Seni öldürürüm. Geberdin sen. Sen öldün Oğuz.
Hadi en kısa zamanda görüşeceğiz. Hadi.
Ölü selamı veriyorum. Çok iyiymiş Oğuz Bey.